Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere programlama temellerinden bahsetmek istiyorum. Yani çok derin olmamakla beraber kendi programlarınızı veya öğrencilerinizin programlarını hazırlarken dikkat etmeniz gereken parametrelerden bahsedeceğim. Şimdi birinci olarak kendinize program hazırladığınızı varsayalım. İlk başta bir kağıda yazmanız gereken şey şu: hedefleriniz veya hedefiniz. Hedefler işte çok farklı olabilir. Kimisi kaslı olmak ister, kimisi yağ yakmak ister, kimisi hani beginner'sa veya işte ikisini aynı anda ister, kimisi bir planche hareketini yapmak isteyebilir. Onun dışında daha hızlı koşmak isteyebilirsiniz. Yani aklınıza ne geliyorsa bu bir hedeftir. Sonuçta fitness çok geniş bir kavram. Daha kondisyonunuz yüksek olsun isteyebilirsiniz. Daha kaslı, işte daha güçlü ya da hepsi bir arada vesaire. Tabii ki ne kadar bir arada hedef o kadar kompleks programlar gerektiriyor. Hedefinizi belirlediniz. İkinci olarak dikkat etmeniz gereken şey zamanınız. Antrenmanlara haftada kaç gün gelebilirsiniz ve antrenmanlara geldiğiniz günlerde kaç dakika antrenmanda kalabilirsiniz? Bu iki soru çok önemli zaman hususunda. Yani bu iki sorunun cevabı aslında programdaki birçok şey etkiliyor. Yapacağımız olan antrenman splitinden seçeceğimiz hareketlere kadar. Üçüncü olarak da ekipman diyebilirim bununla ilgili. Yani herkesin şartları aynı olmayabilir. Bazı dönem insanlar hava sıcakken parkta çalışmak isteyebilir, spor salonu üyesi olmak istemeyebilir. Kimisi sadece spor salonunda yapmak isteyebilir, kimisi vakit kaybetmek için evinde yapmak isteyebilir vesaire. Yani sahip olduğumuz ekipmanlar da antrenman programımızı tasarlarken bizim için çok önemli. Hangi ekipmanlara erişebildiğimiz çok önemli. Şimdi bunları birazcık daha derinleştirmek için diğer hususlara geçelim. Hedefimizi seçtikten sonra egzersizlerimizi o doğrultuda seçmemiz lazım. Yani bu ne demek? Örnek olarak sen 200 kilo squat, deadlift, 200 kilo squat yapmak istiyorsun. Ve bu 200 kilo squat yaparken tahmin edeceğimiz üzere squat yapmamız lazım. Ya da en azından bir squat doğrultusunda bir varyasyon yapmamız lazım. Dışarı çıkıp koşman ya da gülle atman, afaki konuşuyorum, hedefe seni ulaştırmayacaktır. O yüzden hedef seçimi doğrudan egzersiz seçimimizi etkiler. Çünkü egzersizler bizim hedeflere ulaşacağımız araçlardır. Hareket seçimleri bu yüzden önemli. Keza hedeflerimizde parametreler, bu zaman ve ekipman parametreleri de çok paralel şeyler. Örnek olarak erişebildiğin ekipman senin sokaktaki parksa senin 200 kilo squat hedefini koyman çok makul değil. Çünkü nerede squat yapacaksın? Dışarıda tek ayak yaptığın squatlar seni bu hedefe götürecek mi? Ya da götürebiliyorsa da sen bunu haftadan haftaya gelişimini nasıl ölçeceksin? Zor olacağı için aslında hedef seçimi yaparken de zaman ve ekipman birbirini çok fazla etkileyen şeyler.
Zaman hususunda da örnek olarak çok büyük hedeflerim vardır. 6, 7, 8 tane kompleks hedefim vardır. Örnek şöyle söyleyebilirim. Yani işte bench press'te bilmem kaç kilo, kaslı bir fizik, işte yağ yakımı, çok afaki konuşuyorum. İşte 4 tane calisthenics hareketinin kilidini açmak, işte tek kol barfix, işte onun dışında planche gibi çok komplekstir. Ama senin zamanın haftada 2 gündür. Yani aslında bu kadar hedefinin olması çok mantıklı değil. Onları biraz daha kırpıp hedef sayısını düşürtüp zamanla hedeflerine adım adım ulaşma yolunda bir program seçmek çok daha iyi olacaktır. O yüzden zaman ve ekipman da hedeflerimizi seçmemizde doğrudan etkili. Şimdi zaman hususundan devam etmemiz gerekirse sen atıyorum örneğe devam edelim. Haftada 2 gün antrenman yapabiliyorsun. Haftada 2 gün antrenman yapabiliyorsan senin antrenman sıklığın haftada 2 gün olmuş oluyor. Yani sıklık arkadaşlar şu demek kısaca. Atıyorum bacak kas grubunu varsayalım. Sen bacak kas grubunu haftada 2 kere çalışmış oluyorsan sıklığı 2, frekansisi lügatta 2 olmuş oluyor. Tavsiyem zaten haftada bir kas grubunu veya bir hareket şeyini, şeklini 2 kere çalışmanız. Örnek hedefiniz bench press ise en azından 2 kere bunu yapmanız. İyi bir bench press ise. Ya da hedefiniz kaslı bir göğüsse en azından haftada 2 gün çalışmanız çok mantıklı olacaktır. Haftada 2 gün antrenman yapabilen bir kişi de bu yüzden aslında antrenman splitini seçerken işte kol bacak diye seçmesi hiç mantıklı değil. Full body full body yapması çok daha mantıklı. O yüzden antrenmana yatıracağımız zaman da bizim sıklığımızı etkilemekte. Keza sıklığımız bizim antrenman hacmimizi de etkiliyor. Hacim ne demek? Kısaca hacim tekrar çarpı ağırlık çarpı set sayısı diyebiliriz. Yani örnek olarak senin antrenman vaktin haftada 6 gündür, sallıyorum. Ama bu 6 günün 40 dakikadır her biri. Çok az vaktin vardır. Öğle arası atıyorum spor yapıyorsunuz iş yerinden çıkıp vesaire. O 40 dakikada sen o antrenmanda 30 set yapmayı hedefleyemezsin. Yani 30 set yapman çok yapamazsın yani mantıklı değil. Çok güçsüz falan olman lazım ki hemen hızlı hızlı bitsin. Yani 30 setlik 40 setlik idmanı 40 dakikaya sığdıramayacağın için aslında gidebileceğin sıklık ve zaman da antrenman hacmini etkiliyor. Yani bunlar birbiriyle paraleller. Yoğunluğa gelirsek, yoğunluk şu demek kısaca intensity. Örnek olarak bir kişinin squat max'ı 100 kilo olsun. 80 kilo squat yapıyorsa %80 yoğunlukta çalışmış oluyor. Bu da aslında yoğun, yani yoğunluğu yüksek bir antrenman olmuş oluyor. Tabii ki tekrar sayısına göre değişir. Yoğunluk seçimi, yoğunluktaki egzersizlerin birbirini etkilemesinin olayını şöyle ifade edebilirim. Bu aslında calisthenics hareketlerinde özellikle çok fazla. Örnek olarak bir kişinin full front lever yapabildiğini varsayalım.
Ve bunu zor yaptığını varsayalım. 1-2 saniye durabildiğini varsayalım. Bunun çalışması doğrudan yoğunluğu yüksek bir şekilde çalışmış oluyor. Yani egzersizine full front lever yazdığında yüksek yoğunlukta bir antrenman yapmış oluyor. Ama tuck front lever yaptığı zaman da yoğunluğunu kırpmış oluyor. Hani calisthenics'te birazcık daha matematik devreye girmediği için, zorluk seviyesini vücudumuzun bulunduğu pozisyonlar anlattığı için yoğunluğu egzersiz seçimleriyle yapabiliyoruz. Tabii ki normal genel bodybuilding, işte powerlifting ya da gym brolukta bu yoğunluğu da yapmış olduğumuz ağırlığa göre seçebiliyoruz. Yani örnek olarak benim için 50 kilogram dips hafif yoğunken başkası için ağır olabilir. Başkası için de 100 kilogram dips çok çerez gibi, yoğunluğu çok hafif olabilir. Bu da programında kullanması anlamlı olmaz. Yani yoğunluk seçimi de çok önemli. Şimdi genel olarak bunlara değindikten sonra benim belli başlı önerilerim var. Bu önerilerim, antrenmanlarınıza ilk haftada başlarken asla ve asla çok sert başlamamanız lazım. Hatta olabildiğince güvenli alanda hafif bir şekilde başlamanızı tavsiye ederim. Hacmi düşük tutmanızı, örnek olarak 15 set genel olarak bir bölgeye yapıyorsanız 10, 12, belki 8'de başlamanızı tavsiye ederim. Yoğunluğunuzu da keza düşük tutmanızı ilk başta ve bunları zamanla adım adım arttırmanızı tavsiye ederim. Neden? Örnek olarak ilk hafta çok sert girdikten sonra ikinci hafta gelişemezseniz geri çekilmeniz lazım ki gelişme pencereniz büyüsün. Gelişme penceresine devam edebilir. Bu olursa uzun vadede geri kalmış oluyorsunuz. Bu yüzden acele etmenin bir anlamı yok. Hafiften başlayıp adım adım merdiven çıkar gibi gitmeniz ve gittiği yere kadar gittikten sonra işte deload alıp yola devam edebilir vesaire. Yani kısaca düşükten başlayıp adım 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 hacim ve yoğunluğu arttırmanızı tavsiye ediyorum. Setlerinizi, ağırlıklarınızı seçerken, hareketlerinizi de seçerken. Son olarak sıklıkla ilgili de şunu söyleyeyim. Arkadaşlar, sıklık değiştireceğiniz en son şey olsun. Yani antrenman programınızı yazdınız. Atıyorum push, pull, leg, upper, lower. Şu an afaki söylüyorum. Haftada 5 gün antrenmana gidebiliyorsunuz. Bunu gidebildiğiniz sürece, hayatınız değişmedikçe ve işe yarıyorsa bu arada devam edin. Değiştirmeyin. Ama antrenman hacmi az geldiğini hissediyorsanız daha fazla, o zaman set ekleyin o günlerin bazı gerekli günlerine. Örneğin itişe eklemeniz lazım. İtişe ekleyin ama tutup da yeni bir itiş günü eklemeyin. Sıklık ekleme ve çıkarma yapmanız gereken en son şey olsun. Yani işler ters gittiğinde hacmi, yoğunluğu, egzersiz seçimine vesaire baktıktan sonra en son sıklığa bakın. Şu da olabilir tabii ki. Hafta 2 gün antrenmana gidebiliyorsunuzdur ama güzel bir haber gelmiştir. Artık 3 gün, 4 gün boşluğunuz vardır. O zaman değiştirilebilir ama en azından hayatınız değişmiyorsa minimum 4 hafta yapmış olduğunuz split'e, hatta bence 4 hafta çok az. Yani ben mesela aylardır aynı split'i yapıyorum geliştiğim için. Yani yapmış olduğunuz antrenman günlerine sadık kalın. En son sıklığı değiştirin. Daha da uzatmayayım bu konuyu.
Evet arkadaşlar, genel olarak bahsetmek istediğim şeyler bunlardı. Bu videonun konusuyla alakalı. Herhangi bir konuyla alakalı yorumunuz varsa veya sorunuz varsa aşağıya bırakabilirsiniz tabii ki. Keza illa konuyla alakası olmak durumunda değil, başka genel sorularınız varsa da aşağı yoruma bırakabilirsiniz. Belki benim için de bir fikir olur. Size bununla ilgili detaylı video yapabilirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.